Aha, kalama alıyor. Vay anası. Of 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 of. Of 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 of. Oo, balık bulucu da yazıyor balığı. Arabada yatacağım bu akşam. Arabanın yanında bir ateş yakarız. Ada şu an buradan uzak. Cebeci'den indirseydim bu akşam da biraz tutardık da. Burada bir tanecik tekne var. Yani adada olup da burada sıfır olmaz herhalde balık. Ya da burada zarganaya dolaşacağım ben şimdi. Yarın zargana alırsam uzun oltaya bir tur atarım zarganaya yani, var mı yok mu en azından içimizde kalmasın. Şimdi şuralarda bir dolaşayım bakayım şöyle bir zarganaya da zargana alabilirsem. Bu sene hiç uzun olta yapmadım. Palamut da var burada aslında. Buralarda palamuta da dönülebilir ama palamutla uğraşılır mı burada şimdi? Çaparıyı yemiyor olabilir palamut. Deneyeceğiz bakalım ne kadar zaman, saat üç buçuk. Hava kararına kadar burada bir şeyler deneyeceğiz. Ama adaya gitmem. Buralardayım. Giyinelim bakalım. Temiz kalalım en azından. Aldıysak. <laughs> Almışız ya. Bir tane zargana takımını almışız. Yedili. Şöyle açmaya başlayalım. Bir, en uçta florokarbon bu. İki, ben direkt misineye bağlıyorum bunları. Köstek kullanmıyorum. Üç, gidelim şöyle. Yedi. Fır döndü de var ucunda takımın zaten. Direkt klipse. Vurdu ama yakalanmadım ya. Biraz daha bekleyeyim bakayım. Takılmadı herhalde. İki kere vurdu. Bariz güzel vurdu ama ipekler eski. Ondan mı bilmiyorum. Şurada dursun. Önümde dursun göreyim. Zargana alamadım. Gelirken palamuta sırtı çektim. Rapala çektim. Çaparı açmadım hiç. Palamut var diyorlar. Onu da alamadık. Şimdi Çinekop'a deniyorum. Pembe kayaların açığındayım. yirmi sekiz metre falan şeye gitmedim. Ee, adaya gitmedim. Akşam geç geldim. Saat dört buçuk zaten. Yani bu saatten sonra adaya çok yol yani. Yarın, yarın inşallah oraya, orada avlanacağız. Burada yemeklik alsak var mı? Akşamleyin Cızır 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 sesleri duysak. Aşağıda balık da yazmıyor daldığımda. Bir, bir ara geçti bir sürü, durdum. Oradan alamadım. Ama şu an balık yazmadığı halde balık vurdu. Ay maşallah, boya bak, boya bak. Boya bak, çok güzel boy. Boy çok güzel. Yapma be. Boy çok güzel. Aldık, ikinci balığı aldım. Yazıyor, hala dipte yazıyor. Güzel bir attı buldum ama çok şey var. Çok rüzgar çok hızlı götürüyor beni. Oh, güzel balıklar, çok güzel. Çok güzel, indir. Hemen indir. Maşallah maşallah. Tam sarı kanat. Güzel. Oo, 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 kalama alıyor. Palamut mu bu? İlginç. Aa. Ya. Aa. Aha, kalama alıyor. Kalama alıyor. Palamut o zaman bu. Of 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 of. Lüferse nasıl bir lüfer bu? <laughs> İlginç. Büyük ihtimalle palamut çıkacak bakın. Vay anası. Of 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 of. Oo, şuradan. Nasıl çekerim ki onu? Şöyle kamerayı oraya taksam diyeceğim ama şimdi kaçırmayalım ondan sonra. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. E gözüktü balık orada. Parladı. Ne ki o? Aa, kırlangıç. Güzel. Güzel kırlangıç. Büyük. Of. Of. Maşallah çok güzel. Güzel güzel. Hop, güzel boy. Güzel güzel. Boy güzel. Güzel. Alınabilir. Baya baya fena değil yani.
Bir tane daha çinekop geliyor. Hadi bakalım. yirmi dokuz metre. Hop maşallah güzel boylar ya. Boy, boylar güzel. Şunlara bakın ya. Akşam yemeğimiz var galiba arkadaşlar. Arabada yatacağım bu akşam. Yarın gideceğiz aslında. Bugün geç geldim. Ama arabanın yanında bir ateş yakarız. Adnan'da da ızgara varsa tel ızgara. Of ne güzel gider be. Nereden geliyorsun? Nereden? Tam dipte yapıştı arkadaşlar yine. Yine kırlangıç bence. Tam dibe takıldı zannettim ama kalama alıyor gene. <laughs> Oo, oo, kırlangıçlara bakın. Allah Allah. İkinci kırlangıç olacak inşallah. Kaçırmazsak bu da bir cüsseli gibi duruyor yani. Oo, balık bulucu da yazıyor balığı. Yukarı resmen çıktığını yazıyor. Görüyorum şu an balığı. Dipten daha beş metre yükselttik. Vay anasını be. Vay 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 vay. Güzel. Güzel. Gel. Ha, bayağı net bir şekilde yazıyor balığı. Of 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 of. Bayağı büyük bir şey o zaman. on beş metre çıktı. Vay vay vay. Net bir şekilde yazıyor balığı ya. Bakalım. Neymiş? Geliyor ama. Geldi florokarbon. Uh, bir kırlangıç daha. Hop. Bir kırlangıç daha. Fena boylar değil. Gurk gurk gurk. Dur dur.
Dur dur dur. Sese bakın. Bunu da alıyorum. Havanın kararmasını beklemiyorum. Çıkıyorum şu an. Balıklar şunlar. Şöyle iki tane kırlangıç. Biraz da çinekop var işte. Bakalım pişirip yiyeceğiz balıkları bugün. <laughs> Adnan yakacak ateşleri. Izgara her şey. Balıklar benden. Pişirmesi Adnan'dan bakalım. Hadi bakayım nasıl yapacak. Tavada olmaz. Izgara istiyorum. <laughs> Ateş çekelim.
Tüpümüz var. Çay yapabiliriz aslında.
Çekirdek aldım. Balık çızırtısı gibi oluyor sucukların çızırtısı.
<laughs> Efekt veriyor. <laughs>
<laughs> Efekt. Balıklar cızırdamıyor da.
Tamam işte oluyor be. Güzel pişiyor. Yavaş yavaş pişiyor. Ben çünkü kendim böyle hazırladım bugüne.
Yağmur çisettiriyor. Çisetmesi iyi olacaktı da. Vay, işte bu. İşte bu. Yemeğimiz. Sofra yapıyoruz ya. Bu. Balıklarımız. <laughs> Balıklar da çok güzel. Sarı kanat yani. Harbi tam sarı kanat. Lüfere dönmek üzereler yani. İnşallah yarın güzel balık alacağız. Yağmur çisettiriyor şu an. Camlar yağmurlu. Yağmur sesi duyuluyor mu bilmiyorum ama. Güzel, bu da güzel çekiyor. Böyle büyük boylar çıksa ya.
Bunları da çıkarırım zaten. Tulum, uyku tulumu bayağı bir eksi derecelere falan. Hop. Pencereleri de yağmur yağıyor diye kapadım ama az bir şey açacağım biraz sonra dört pencereyi de havalandırma için. Önceki arabada rüzgarlıklar almıştım. Bu camların önünü az bir şey kapatıyordu. Yağmur yağsa da birkaç santim açabiliyorsun yani, o önemli yani. Yağmur yağsa da. Çayımızı içtik, balıklarımızı yedik, video seyrettik. Uzandık şimdi. Üç koltuk da arkadan öne doğru yattığı için acayip bir rahat yani. Ev konforunda kamp yapıyorum yani. <laughs> Ev konforunda araba kampı. İyi geceler arkadaşlar. Sabah görüşürüz.